Dediniz ki adalet milletle devlet arasındaki en önemli bağ, en güvenilir kaynak.
Devletin temeli adalettir. Adaletin güçlenmesi, devletin temellerinin güçlenmesi, toplumun de, de, temellerinin güçlenmesi, sarsılmaz temellerle siyasi depremlere hazırlıklı ve dayanıklı hale gelmesi demek. Adaletin olmadığı yapıların, devletlerin ayakta kalma şansı yoktur. Çünkü milletle bağının kopması demektir. Onun için milletle kucaklaşmanın, arada husumetler veya aracılar oluşturmanın yahut da yıkıcı, e, zararlı varlıkların araya girmesini önlemenin temelidir adalet.
Yani adalette sıkıntı olursa devletle milletin arasındaki bağ kopar.
Devletle arasında da bağ kopar ve devlet sıkıntılı olur. Devletin uzun ömürlü olması mümkün olmaz. O zaman yeni arayışlar gerekir. Yani tarihimizde bunları yaşadık. Bundan sonra da inşallah böyle bir şey yaşamayız. Ebed müddet Türkiye Cumhuriyeti devam eder. Bunun için de güçlü adalet, güçlü temel demektir. Milletin huzuru, adaletin tesisi ve güçlendirilmesiyle devletine olanın güveninin sarsılmaz hale getirilmesiyle, yani sarsılmaz adaletin tesisiyle mümkün.
Türkiye adalet yönüyle Türk devletlerine liderlik yapabilir mi sizce? Birikimiyle, kurmuş olduğu, sizin de söylediğiniz gibi bin yüz altmış devlet kurmuş tarihte.
Yapabilir ama evet, yapabilir ama bunun şartları var. Çünkü bugünkü son dönemdeki ortaya çıkan devletlerin hangi ortamdan, hangi esaret altından ve hangi ideolojiden geldiğini bilmemiz lazım. Bunu bilirsek o yüz seneye yakın bir asır e, işlenmiş ve yetiştirilmiş olan insan tipolojisini sabırla işlemek, yeniden Türk, yeniden değerler kavramından bizim diye tarif edilen yapıya kavuşturmak ve gerçek manada soydaş olması ve onun üzerine tesis edilen o devletlerin e, çok ukalalık ve bilgiçlik taslamadan abilik yaparken e, Tahakküm altına almadan yönlendirmeyle, kılavuzlukla ve güzellikle yaparak kardeş olduğumuzu, bir olduğumuzu hatırlatarak yaptığımızda önümüzde hiçbir şey duramaz ve biz o devletlerin güçlenmesini ve Türk Birliği'nin tesisini mü- mümkün kılarız.
Yapmalı. Tabii bunun için de hani yine söylemiştiniz, liyakat çok önemli, eğitim çok önemli.
Liyakat çok önemli. Hedef, hedef devlet, hedef toplum olmakla ilgili.
Evet.
Biz hangi safhada hangi devlet olacağız? Hangi safhada hangi insan tipolojisine ihtiyaç duyacağız? Bunun için eğitim, devletin milli müfredat çok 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 önemli hale geliyor. Çünkü o hedef insan kitlesini, insan tipolojisini oluşturmak da o hedefli toplumun eğitim sistemiyle mümkün. O sistem içerisinde nitelikli yetiştirilmiş kadrolarla bürokrasi, devletin diğer ihtiyaç alanları ve toplumuyla bütünleşen ve hedefe yürüyen devlet olmanın, toplumla beraber yürüyen devletin ihtiyaçları doğrultusunda nitelikli, liyakatli, ehil kadrolar yetiştiren yapının e, tesis edilmesiyle ve müesseseleşmesiyle, kurumlaşmasıyla mümkün olacak. Gene burada muhat temel olan o adaletin üzerinde yükselecek bu değerler kavramı.
Bu yazılı kaynaklara göre Türklük, töre, ahlak ve özgürlük üzerinde, adalet devletin ve milletin temeli diyor.
Yazılı kaynaklara göre değil. Yazılı kaynaklar var, yazılı hukuk var. Yazılı olmayanlara töre diyoruz. Yani bunlar yazılı değil diye değerini kaybetmez, unutulmaz. Daha da dönemler itibariyle zaman içerisinde üzerine bir şeyler ekleyerek devam eder. Ama töre yazılı hukuk dönemini tamamladığında yenileme ihtiyacı duyabilir ama töre kendini yenileyerek, üstüne koyarak devam ettiği için törenin yenilenmesi veyahut da bir şeye ihtiyacı var mı denmesi mümkün değildir. Adından gelir zaten. Töredir bizi ayakta tutan.
Evet, ben de sanki sahada şöyle bir tespitim de var. Törenin davranışa yansıması yazılı kaynağın davranışa yansımasından çok daha kolay ve daha e, etkili.
Etkili.
Evet, daha etkili.
Etkili. Yazılı kaynak kuraldır.
Onun için
Töre hayattır. Ee, tarihten gelen o misyonun e, değerler kavramını bugüne taşınıp bugünkü insan tipolojisinde oluşturulması, yüklenmesi, yarına hazırlanması noktasındaki değerler kavramının insan tipolojisinin oluşturulmasındaki temel esas.
peki bugünkü adalet sistemine törelerin aktarılmasındaki e, Herhangi bir şey bir neden olmuş mudur? Yani bugünkü adalet sistemini tanımlarken törenin aktarılması sırasında aksaklıklar sizce olmuş mudur? Eksiklikler var mıdır?
O olmuşsa eksik kalmıştır, olmamalı, olmuş olabilir. Yazılı hukuk e, günü pozitif hukuk yazılı haldedir. O yazılı hukuk bir takım şartları, kuralları koyarken o kurallar tek başına e, değer ifade etmeyeceği için, çıplak kalacağı için, eksik kalacağı için o töreyle tamamlanır. Ama töreleri nakilde sıkıntı varsa oranın hızlıca bertaraf edilmesi, onarılması gerekir.
Onarılması.
Yoksa adaletin sakat kalmasına, topal kalmasına sebep olur. Topal adaletten millete zarar, fayda gelmez, devlet aksar.
Sanki bizim kaynaklarımıza baktığımızda, özellikle kanunlarımıza, hepsi bir yerden alınmış aslında bir taraftan yasalar. E, yeterince birikimimizi kullanamamışız gibi görünüyor ya da birikimlerimizi yeterince kanunlaştıramamışız gibi bir görüntü var. Yani
Yazılı, yazılı hukuk noktasında doğru e, olabilir ama bir yerlerden aldık diye bizim töremiz, bizim kuralımız, bizim hukukumuz e, yok muydu? Mesela medeni hukuk diyoruz. Nereden aldık? İsviçre'den mi aldık? İsviçre ne zaman oluştu da bize medeni hukukta önder oldu, kılavuz oldu, örnek oldu? Nedir İsviçre'nin tarifi var mı? Peki tarihin en eski milletinin o medeni hukukla ilgili norm değerleri yok mu yazılı olmasa da? Onun için bunlar bugün göreceli kavramlar ve göreceli tarifler. Onun için dün benimle bugünkü modern seviyeye ulaşmış Türk'ün önderliğinde ve desteğiyle ulaşmış Batı'nın bugün önder tarif edilmesi benim için çok sağlıklı bir durum değil, Türk için.
evet, net bir tanımlama yaptınız ve bunu bazı kaynaklar Cumhuriyet'te adaleti Atatürk açısından şöyle değerlendiriliyor. Adalet gücü bağımsız olmayan millet yaşayamaz. Yani tam aslında sizin konuşmanızın en başında söylediğiniz milletle devlet arasındaki en güvenilir, en önemli bağ, evet, kurum, adalet.
Tamam. Kurum adalettir. Millet adına, millet adına kararlar verip adaleti tesis eden, bu milletle devleti güçlü kılan, devlet dediğimizde hukukların, normların tarifidir, kuralların tarifidir devlet, törenin tarifidir devlet. Devlete ne diyoruz? Milletin teşkilatıdır, teşkilatlanmasıdır. Milletin teşkilatlanması, herkes oradan bir yere çomak sokamayacağına göre kurallar çerçevesinde konulan o hukuk nizamı düzeni içerisinde ve törelerin e, devrettiği
Uygulanmasıyla, törelerin davranışa geçmesiyle
uygulamaların sonuçlarıyla, davranış kalıplarıyla tarif ettiğimiz e, kendi irademizi gönüllü devrettiğimiz yapıdır devlet. O halde o yapı güçlü olmak mecburiyetinde, adil olmak mecburiyetinde, adaletin ve gücün e, kaynağı, temeli adalet sisteminin güçlü olmasından gelir. O gücü kullanamadığımız zaman veyahut da güçlü kılamadığımız zaman toplumla devlet arası mutlaka açılacaktır. E, devletiyle barışma, barış içinde olamayan, o huzuru bulamayan, o güveni tel, temin edemeyen, e, telkin edemeyen devlet milletiyle kopacaktır. E, yaşama şansı kalmaz uzun ömürlü. Ama biz böyle bir devletin içinde olmak gibi bir düşüncemiz olmayacağı için o adaleti tesis edeceğiz. Adaletin kurumlarını, müessesesini, fiziki şartlarını, nitelikli kadrolarını, sistematiğini oluştururken oraya da hukuk normlarıyla tarif edip hukuk kurallarını koyarak birilerinin siyasi iradenin bugünkü şekliyle oraya müdahale etmesini önleyecek kuralları da koyarak pozitif hukuk, maddi deliller ve gerçek, objektif deliller ve kavramlar etrafında tesisini sağlayacağız.
oluşturacağız. Toplanması gerekiyor. Evet, ben eski Türklerde adalet ve siyaset dedim, siz eski olmaz Türklerin dediniz.
Türk'ün eskisi olmaz çünkü Türk e, tarihin derinliklerinden beri, var olduğu günden beri e, devam eden de e, inkıtaya uğramadan, ara vermeden devam eden milletin adıdır.
Türk
O zaman eski Türk değil de eskimeyen, geçmişi ondan beri devam eden Türk.
ve ana e, e, Türklerdeki adalet yapısının ana kaynağı da töre ve töreye de diyor ki töreler hem hukuki hem siyasi düzenin kaynağı olarak belirtilmiş.
Tarihin derinliklerinden beri. Töreler, evet. Tamam. Yani töreler, şimdi ne demiştik?
Dolayısıyla
Bir örnek vermiştik. Töreler yazılı olmayan kurallar, normlar, değerler kavramı. Peki bu değerler üzerinde bugünkü medeni Avrupa'da yazılı olmayan, hukukla idare edilen, üzerinde güneş batmayan imparatorluk denilen bir yapı var mı? Bir devlet, millet? İngilizler var biliyorsun. İngilizlerin anayasası yok.
evet,
Ama katı olarak uyguladıkları, kabul ettikleri, bizim töre dediğimiz onların da kendilerince isimlendirdikleri değerler kavramı var. Yasaları var. Yani yazılı olmayan. O zaman bizim de yazılı olmayan yasalarımız bizim için hüküm ihtiva eder. Nitekim pozitif hukukta da tarif edilirken bunlar yazılı olan ve olmayan kurallar, değerler, hukuk diye tarif ederiz.
Evet, hukuk yaratırken yazılı yoksa örf adet hukukuna da başvurulması gerekiyor diye yasalarımızda da geçer bu aynı zamanda.
Ha. He, tabii ki yazılı olan ve olmayan. Evet.
Ve Türk devletlerinde aslında adalet sistemini düzenleyen kamlar var.
E, ilk yani İslam öncesi ilk Göktürklerde, Hunlarda var.
İlk arkasından Osmanlı döneminde kadılar, Selçuklar'da,
Arkasından Selçuklar, Karahanlılar var. Karahanlılarla başlayan, Selçuklular'da kurumlaşan, Osmanlı'da devam eden, Cumhuriyet'te pozitif hukukla, modern hukukla devam ettirilen adalet sisteminin dönemler itibariyle geldiği e, safha var.
evet,
Kamlar bugünkü e, hukukçulara göre daha çok daha geniş görevleri, misyonları olan e, yetkililer, temsil eden yetkililer.
adaleti temsil eden yetkililer. Evet.
Daha başka şeylerde ama bugünkü hukuk sistemi yazılı kurallarla, kanunlarla, e, anayasayla tarif edilmiş, sorumlulukları belli olan, sınırları çizilmiş, o sınırlar içerisinde hareket eden e, görevliler. O, o adaletin tesis eden hakimler, hukukçular, neyse.
Yani sanki şöyle bir şey de Türk devletlerinden bugüne e, kadar geçen adalet sisteminin içerisinde iki tane ana unsur var sanki.
Görev.
Bir, uygulayıcılar, adaletin uygulayıcıları, iki, kurallar.
Evet. Evet.
Hem yazılı kuralların çok e, toplumun yapısına e, ve adaletin tam tesis edilebilmesi için doğru kurgulanması gerekiyor. Ayrıca uygulayıcıların da bu yazılı kuralları doğru ve net bir şekilde uygulaması gerekiyor, değil mi?
Nitelikli eğitim sistemi, nitelikli ehliyet sahibi olarak yetiştirilmiş olması.
Nitelikli, evet,
İçtihatları yapabilecek normlarda olması, kalitede olması gerekiyor.
gerekiyor.
Onları uygulayıp onlardan değerlendirmeli, işte faydalanabilmeli, e, emsal kararlarda emsal davranışları gösterebilmeli, her kararları e, kendi içinde değerlendirilebilmeli ama aynı olayları, benzer olayları farklı kararlar vererek şaibeler oluşturmamalı.
Değerlendirebilmeli,
Yani norm oluşturulmalı.
içtihat oluşturmalı, birlikte bir hareket oluşturulmalı.
İçtihat oluşturulmalı. Heh.
Doğru. Aa,
Yani onun, onun da uygulanabilirliğini sağlamak.
dolayısıyla da uygulayıcıları çok iyi yetiştirmeli.
Çok önemli, çok.
Misyonu, vizyonu, eğitimi, ekonomisi.
Tabii ki.
E,
Ebed, ebed müddet kavramının, devlet ebed müddet kavramının temelidir. Adalet ve adaletin tesisindeki görevli insanlar.
çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.